Vücutta verilen durumlardan hangilerinin gerçekleşmesiyle ödem olabileceği istenmektedir. Arkadaşlar, ödem doku sıvısı birikmesine denilir. Kan basıncının normalden yüksek olması kılcallardan doku sıvısına daha çok çıkışa neden olarak ödeme neden olacaktır. Kan proteinlerinin azalması, kan proteinleri ozmotik basıncının düşmesine, dolayısıyla doku sıvısının kılcalara girememesine ve birikmesine yani ödeme neden olur. Lenf kılcallarının tıkanması, fazlalık doku sıvısının alınamamasına ve ödeme neden olacaktır. Aynı şekilde doku sıvısının yoğunluğunun yani ozmotik basıncının artması hücrelerden ve kılcallardan daha çok sıvı çekecek ve doku sıvısı normalin üstüne çıkarak arkadaşlar ödem oluşabilecektir. Bu durumda birinci öncüde verilen doku sıvısı ozmotik basıncının artması ödeme neden olabilecek bir olaydır. Protein bakımından yetersiz beslenen bireylerde kan ozmotik basıncının düşmesi durumunda doku sıvısı kılcallara giremeyecek ve birikerek ödem oluşturacaktır. Kan hacminin artmasına bağlı olarak kan basıncının artması kılcallardan doku sıvısına daha çok çıkışa neden olacak ve doku sıvısı birikerek ödem oluşacaktır. Ancak doku sıvısı ozmotik basıncı azalırsa doku sıvısı birikmeyecek ve ödem olmayacaktır. O halde sorumuzun doğru yanıtı D seçeneği olmalıdır. Kan dolaşımına görevli damarların içerikleri bakımından yapılan genellemelerden hangilerinin doğru olmadığı istenmektedir. Birinci öncüde verilen aorttan köken alan ve vücuttaki farklı organlara kan götüren atar damarların içeriği yaklaşık olarak aynıdır ifadesi doğru olacaktır. Arkadaşlar, kalbin sol karıncığından aort çıktıktan sonra vücutta değişik şekillerde yaylanmakta ve kollar ayrılmaktadır. Aorttan köken alarak karaciğere giren damar karaciğer atarı, böbreğe giren damar böbrek atarı, beyine giden damar beyin atarı olarak tanımlanabilir. Bu damarların hepsi aynı damar yani aorttan köken aldığı için içeriklerinin benzer olduğunu söylememiz doğru olacaktır. Sağlıklı bir bireyde tokluk durumunda besin monomerleri bakımından en zengin olan damar karaciğer toplar damarıdır ifadesi ise yanlıştır. Arkadaşlar, bu damar karaciğer toplar damarı değil, kapı toplar damarı olmalıdır. Karaciğer toplar damarındaki besin monomerinin zengin olması tokluk değil açlık durumunda söz konusu olabilir. Akciğer toplar damarı metabolik atık içermeyen temiz kanı kalbe taşır ifadesi de doğru değildir arkadaşlar. Akciğer toplar damarında temiz kan yani oksijence zengin kan vardır. Ancak içerisinde azotlu atıklar ve karbondioksit gibi metabolik atıklar da bulunmaktadır. Alt ana toplar damar ile üst ana toplar damarın azotlu atıklar bakımından içerikleri farklı olabilir ifadesi de arkadaşlar doğrudur. Alt ana toplar damardaki üre miktarıyla üst ana toplar damardaki üre miktarları veya arkadaşlar amonyak miktarları farklılık gösterebilir. O halde sorumuzun doğru yanıtı C seçeneği olmalıdır. İki damarın hangi özellikler bakımından farklı olmasının beklendiği istenmektedir. Arkadaşlar şekilde solda gösterilen damar atar damar, sağda gösterilen damar ise toplar damardır. Buna göre her iki damarın da dıştan içe doğru yapısı bağ doku, kas doku ve tek katlı yassı epitel dediğimiz epitel doku yani endotelden oluşmaktadır. Ancak bağ doku kalınlıkları şekilden de görüldüğü gibi atar damarın toplar damarda daha fazladır, yani farklıdır. Damar içi boşluk genişliğine bakıldığı zaman arkadaşlar atar damarın damar içi boşluk genişliğinin toplar damardan daha az olduğu anlaşılmaktadır. Kas tabakasına baktığımız zaman arkadaşlar atar damardaki kas tabakanın toplar damardaki kas tabakaya göre daha kalın olduğu anlaşılmaktadır. Ancak her iki damardaki endotel tabakası yani tek katlı yassı epitel tabakasının kalınlığı farklı olması beklenemez arkadaşlar. Sorumuzun doğru yanıtı C seçeneği olacaktır. Kanın küçük dolaşım yolunda ilerlerken hangi yapıların görev almayacağı istenmektedir. Arkadaşlar küçük dolaşım basit olarak şu şekilde özetlenebilir. Kalbin sağ karıncığındaki kirli kanın akciğer atar damarıyla akciğere getirilip akciğer kılcallarında oksijen bakımından zenginleştirildikten sonra akciğer toplar damarıyla kalbin sol kulakçığına getirilmesidir. Dolayısıyla bu süreçte arkadaşlar akciğer atar damarı ve sağ karıncık görev alacaktır. Ancak üst ana toplar damar ve aort küçük değil büyük dolaşımda görev alan yapılardır. Sorumuzun doğru yanıtı B seçeneği olmalıdır. Harflerle belirtilen damarlar içerikleri bakımından değerlendirilecek olursa hem karbondioksit hem de üre derişiminin yaklaşık aynı olduğu damarlar istenmektedir. Arkadaşlar şekilde bakıldığı zaman B ile gösterilen damar aort atarı, A beyin atarı, E böbrek atarı, C karaciğer topları, D ise böbrek toplarıdır. Aorttaki temiz kan arkadaşlar kalpten çıktıktan sonra aortun dallara ayrılması sonrasında beyin atarına, bağırsak atarına, böbrek atarına, bacak atarına aktarılmaktadır. Dolayısıyla B'deki kan ile A ve E'deki kan aşağı yukarı aynı kanı taşımaktadır ve içeriklerinin yaklaşık aynı olması gerekir. Ancak karaciğer toplar damarı ve böbrek toplar damarı farklı organlardan çıkmış, dolayısıyla içerikleri farklıdır. Örneğin karaciğer toplarında üre sentezlendiği için üre derişimi fazla, böbrek toplarında ise böbrek arkadaşlar üreyi idrar kesesine gönderdiği için üre derişimi azdır. Sorumuzun doğru yanıtı D seçeneği olmalıdır. Verilen damarlar kan basıncı bakımından kendi arasında çoktan aza doğru sıralanacak olursa hangisinin dördüncü sırada yer alacağı istenmektedir. Arkadaşlar kan basıncı grafiği hatırlanacak olursa kan basıncı atar, kılcal ve toplar boyunca azalmaktadır. Dolayısıyla kan basıncı en fazla atarda, sonra arkadaşlar kılcalda, en az ise toplarda olacaktır. Buna göre kalpten çıkan aort atarında kan basıncı en fazla, sonrasında gelen karaciğer atar damarında kan basıncı ikinci sıradadır. Atar damarlardan sonra kan basıncının en fazla olduğu damarlar kılcal damarlardır. Son sırada ise toplar damarlar yer almalıdır. Alt ana toplar ile karaciğer toplar arasında bir kıyaslama yapılacak olursa arkadaşlar, karaciğer toplar damarındaki basınç alt ana toplar damardan daha yüksek olmalıdır.
O halde sorumuzun doğru yanıtı E seçeneği olacaktır. Atar damarın kan basıncının diğer damar tiplerine göre yüksek olduğu. Atar damarın verilen özelliklerden hangileriyle yüksek kan basıncına karşı dayanıklı olduğu istenmektedir. Arkadaşlar atar damarlar dışarıdan içeriye doğru bağ doku, kas doku ve epitel dokudan oluşmuştur. Bağ doku duvarı diğer damarlara göre daha kalındır ve arkadaşlar aynı zamanda elastik lif kas tabakada bulunmaktadır. Bu durum yüksek basınç sırasında bir balon gibi esneyebilmesine olanak sağlar. Dolayısıyla atar damarın bağ dokusunun yani duvarının kalın olması, kas tabakada yüksek basınç sırasında elastik liflerle esneyebilmesi yüksek basınca dayanmasını sağlayacaktır. İç yüzeyde tek katlı örtü epiteli tüm damar tiplerinde bulunmakta, basınca dayanma noktasında bir etkisi olmamaktadır. Aynı şekilde damar boyunca kan proteinlerinden kaynaklanan ozmotik basınç sabittir. Ancak bu durum arkadaşlar kan basıncına dayanmasını sağlayan bir durum olamaz. Tüm damarlarda aynı durum söz konusudur. Kan basıncı kanın damara içten yaptığı basınçtır. Sorumuzun doğru yanıtı arkadaşlar A seçeneği olmalıdır. Akciğer hücrelerinde oluşan amonyak molekülünün zararsız hale getirilmek üzere karaciğere ulaşıncaya kadar hangi yapılardan geçmek zorunda olduğu istenmektedir. Arkadaşlar akciğer hücrelerinden oluşan amonyak akciğer kılcallarından akciğer toplarlarına geçecektir. Akciğer toplarından kalbin sol kulakçığına geldikten sonra sol karıncığa inecek ve buradan aorttan çıkacaktır. Karaciğere karaciğer atarıyla gidecek ve karaciğerde arkadaşlar amonyak üreye dönüştürülecektir. Dolayısıyla bu sürede kapı toplar damarı ve akciğer atar damarından geçmek zorunda değildir. Sorumuzun doğru yanıtı B seçeneği olmalıdır.